Siberakademi nokta net'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Fraps ayarları arkadaşlar. Bugün e, sizde Fraps ayarlarını göstereceğim. E, gerçekten çok basit bir konu. Hemen siz de çözeceksinizdir. E, arkadaşlar programda sadece size önemli yerleri göstereceğim. Programları bütün detayına kadar anlatmayacağım. Çünkü gerekmiyor. İlk önce arkadaşlar programımızı açtığımız zaman karşımıza General sekmesi geliyor. Burada sadece şu kısmının işaretli olması gerekiyor. Burada başka dokunacağınız bir yer yok arkadaşlar. Hemen Movies'e gelelim arkadaşlar. Burada en üst kısımda videonuzu nereye kaydetmek istiyorsanız Change'den seçiyorsunuz. Burada dosyanızı seçiyorsunuz. Ya da videonuzu görmek istiyorsanız, nereye kaydettiğini öğrenmek istiyorsanız View'e tıklatıyorsunuz. Burada bir dakika, burada gösteriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen orayı da kapatalım. Burada arkadaşlar video, video capture hotkey diyor. Burada e, burada hangi tuşu ayarlarsanız o tuşa bastığınız andan itibaren videonuzu çekmeye başlıyor. Ben de F dokuz tuşu, sizde de büyük bir ihtimal F dokuz olarak gelecektir. Bunu istediğiniz tuş olarak değiştirebilirsiniz. E, burada altmış, elli, otuz ve yirmi dokuz nokta doksan yedi F P S görüyorsunuz arkadaşlar. Burada e, sisteminiz iyi ise, sisteminiz güzelse arkadaşlar altmış F P S'de kalsın. Sisteminiz düşükse otuz F P S'de kalmasını tercih edin arkadaşlar. Niye derseniz altmış F P S'de daha detaylı bir çekim yapacağı için oyunlarda kasmalar yapabilir video çekerken. E, sisteminiz düşükse dediğim gibi otuz F P S'de kullanın. E, şu ise arkadaşlar e, half, half size işaretli ise bunu full size yapıyorsunuz. Full size yapıyorsunuz. E, çünkü tam ekran çekmesi için ve daha kaliteli bir çekim yapması için. E, burada arkadaşlar Windows sesleri e, duyulsun mu gibisinden bir şey diyor. Bunu yani ister işaretleyin ister işaretlemeyin, bu pek hani mühim bir şey değil. Burada arkadaşlar e, videoya sizin sesinizde yansısın mı, sizin sesiniz de videoda duyulsun mu arkadaşlar. Artık videoyu çekiş amacınıza göre değişir arkadaşlar. İsterseniz sesiniz gitmek istiyorsa tik kalsın, istemiyorsanız tik olmayacak. Ee, F P S'ye geliyoruz. Şuradan F P S'ye geliyoruz. Burada e, söylemek istediğim tek bir yer var. O da şurası. Buradaki F P S e, kutucuğu işaretli olsun. Burada F P S kutucuğun işaretli olmasının amacı daha e, iyi bir çekim olması için, bazı bulanıklaşmalar oluyor bazen videoda. Onların olmaması için burada F P S'nin işaretli olması gerekiyor. Ee, hemen screenshot'a geliyoruz. Screenshot'ta ise yine burada da fotoğrafınızı nereye kaydedeceğini falan buradan yine seçiyorsunuz. F on ise burada F onda e, F ona bastığınız zaman fotoğrafı çekiyor e, ve kaydettiğiniz yere otomatik olarak atıyor. Burada yine değiştirebiliyorsunuz istediğiniz tuşu ve e, fotoğraf formatını ise fotoğraf uzantısının ben P N G olarak kalmasını size tavsiye ediyorum. Yine sizin kendi e, fikrinize kalmış ama P N G olursa daha iyi olur. E, burada arkadaşlar bir de şundan bahsedeyim. Burada ise e, her on saniyede bir fotoğraf çeksin mi arkadaşlar? Eğer her on saniye fotoğraf çekmesini istiyorsanız bu da işaretli kalsın. O da artık e, videoyu çekiş amacınıza göre yine daha deminki gibi değişiyor. Eğer istiyorsanız her on saniyede bir burayı işaretleyebilirsiniz. E, Fraps'ta anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bunları e, yaparsanız işinize yarayacaktır. Fraps'ı bütün detayına kadar öğrenmenize gerek yok. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.